Merhaba arkadaşlar, ben Batu. Tekrar Replay Türkiye'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle duyuru videosunun üçüncü bölümünün haberini açıklayacağım. Sizlerin bildiğiniz gibi YouTube'da on abonemiz var. Ee, Facebook'ta otuz iki beğenimiz var. Bunları artı, artana kadar videolar duraklatacağım. Yani, e, YouTube elli veya yüz abone olunca, e, devam ettirmeyi düşünüyorum. Ee, o arttı, artınca herhalde bilmiyorum ama Facebook'ta elli abone olunca videolar gelmeye başlayacaktır. Ee, Dead Space üç, Far Cry üç, B Payday söyleyemedim. Payday, Battlefield üç ve Need for Speed Most Wanted videoları çekeceğim. Ama paylaşımdan sunmayacağım. Ee, yani elli veya yüz abone olunca bunlar her gün devamlı gelmeye başlayacak. Yani biri bir gün, biri bir gün, biri bir gün gelmeye başlayacak. Ee, paylaşa, paylaşma yapacağım. Ee, bu uyarı niye geldi şimdi? Ee, geçelim bu uyarıyı. Ee, uyarı geldi. Ee, sonra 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 ee, sizler abone olarak hem daha çok video karşılayacaksınız hem de daha çok kişiyle video çekeceğim. Bu videoda başka ne videosu gelecek dersiniz. Bu videodan başka yani. Need for Speed Carbon devam edecek ve P E S devam edecektir. Videoda bu kadar arkadaşlar. Bu videoda bu kadar. Abone olun ve arkadaşlarınız da eee, söyleyin yani abone olmaları için. Hem abonemiz artmış olur daha çabuk, hem de diğer videolar hızlıca gelmeye başlar. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Yani abone olmayı unutmayın. Zaten iki yüz elli abonede çekilişimiz olacaktır. Bunu biliyorsunuz. Bir başka da vi-, bir başka videoda görüşmek üzere. Yine çıktı bu ya. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Replay Türkiye'ye tek, e, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tekrar tekrar iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.